Şimdi Hicaz makamı dizisini tahtaya yazdım. Hicaz makamının karar perdesi dügah perdesi, güçlü perdesi neva, tiz durağı muhayyer perdesi. Şimdi donanımında dik Kürdi perdesi var, nim Hicaz perdesi var, eviç perdesi var. Bu Hicaz makamı dizisinin gösterilmiş şekli. Donanımında bunlar var. Eğer makam Hümayun olacaksa şuradaki eviç perdesi Acem perdesine döner. Yani neva üzerindeki rast beşlisi dediğimiz beşli neva üzerinde buselik beşlisine döner. Bu şekilde de Hümayun Hicaz ayrımı olur. Uzzal dediğimiz zaman yine karar perdemiz dügah ama güçlü perdemiz Hüseyni perdesi olur bu sefer. Hüseyni perdesi üzerinde uşşak dörtlüsü icra edip, yani kısaca şu, makama Hüseyni makamı seyriyle başlayıp Hicaz sesleriyle karar ederseniz o zaman bu makam Uzzal makamı olur. Şimdi bir de Hicaz makamı dizisinin içerisinde güçlü olan neva perdesini tutup şuradan nim Hicaz perdesi, dik Kürdi perdesini de Buselik perdesi, perdesi yapıp tekrar neva perdesi üzerine gelirseniz o zaman da bu Nişabur üçlüsü gösterimi olur. O da Hicaz makamının içerisinde bir çeşniyi ifade eder. Şimdi Hicaz makamı dizisini seslendiriyorum. La, la, si, do, re, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, sol, la. Bu şekilde makamı oluşturan dizinin karar perdesinden başlayıp tiz durak perdesine kadar gidip tekrar sıralı gelip karar perdesinde durduğumuz zamanki yaptığımız işleme gam deniyor. Eğer makamı oluşturan diziyi karışık olarak la, re, re, do, si, do, re, re, mi, fa, mi, re, do, re, re, do, si, la, sol, la diye karışık gezinirse o zaman da bu seyir oluyor. Şimdi Hicaz'la Hümayun'un farkını, aslında Hicaz'la Hümayun birbirine e, birleşik, aynı şeyler demek. Farkını ufak bir seyirle gösterelim. Şimdi bu Hicaz makamı dizisinde eviç kullanımı var. Hümayun makamı dizisinde de Acem perdesiyle E, Buselik beşlisi kullanımı var. Zaten Hicaz makamı dizisi de çıkarken eviçle, inerken acem perdesiyle iner. Şu şekilde. La, si, do, re, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, do, si, la, sol, la. Hicaz'la Hümayun makamının birbirine aynı olduğunu unutmayalım. Şimdi uzzal farkını göreceğiz. Uzzal'de karar perdemiz aynı fakat güçlü perdemiz Hüseyni perdesi. La, mi, mi, re, do, re, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, do, re, mi, re, mi. Makama bu şekilde Hüseyni makamı girişiyle başlıyoruz. Mi, re, do, re, mi, re, mi, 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 fa, sol, la, sol, fa, mi, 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 re, do, si, la, sol, la. Hüseyni makamı giriş seyriyle başlayıp Hicaz sesleriyle karar edersek bu makamımızda uzzal olur. Şimdi Hicaz makamı içerisinde bir de Nişabur üçlüsü kullanımı var demiştim. O da şu şekilde. La, re, re, do, si, do, re, re, mi, fa, mi, re, do, re, re, do, si, la, sol, la. Bu da Hicaz makamı dizisi içerisinde Nişabur üçlüsü sesleriyle bir çeşni olarak dursun. Şimdi makamı seslendirdik. Bu makamla alakalı bir de Bakara Sure-i Celilesi'nin ilk beş ayetini Hicaz makamıyla icra edeyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin.
Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim.